Diyarbakır'da kaybolduktan 19 gün sonra cansız bedeni bulunan 8 yaşındaki Narin Güran cinayeti davasında mahkeme kararını 28 Aralık Cumartesi günü açıklamıştı. Duruşmada tutuklu sanıklar anne Yüksel, abi Enes ve amca Salim Güran'a iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilirken tutuklu sanık Nevzat Bahtiyar ise 4 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Nevzat Bahtiyar'ın avukatı Ali Eryılmaz'dan dikkat çeken bir paylaşım geldi. Er Yılmaz sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu karara ilişkin dosyayı bilen bilmeyen herkesin konuşmasını ve kucağındaki taşları dökmesini bekliyoruz. Karar öncesinde olduğu gibi sonrasında da yine en son biz konuşacağız. Son sözler kalbe kazınan bir mühür gibidir ifadelerini kullandı.